Herkese hayırlı akşamlar değerli takipçilerim. Cemile'nin Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uşak Bozkuş Köyü'nden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Çoluğundan, çocuğundan, eşinden, dostundan Rabbim hayırlı geçimler versin. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. İyiyiz. Geçtim yine mutfağa, işin başına. Bugün ben ne yapacağım? Ee, güzel tavuğumu kıydım, yıkadım, listlerimi koydum. Aynı şekilde patateslerimi de soydum, doğradım, tabağıma aldım, soğanlarımı soydum, sarımsaklarıma. Bugün ben e, patatesli tavuk süreceğim fırına. Allah nasip ederse. Hazırlayacağım bütün malzemelerimi hazırladım. Şimdi ağır ağır tepsimi döşemeye başlayayım. Bayağı akşam oluyor. Saat beşi geliyor arkadaşlarım. İçeride kuzinem yanında kuzinemin fırınını süreceğim. Ondan sonra aşağıya hayvanlarıma bakım ineceğim. Şimdi ne yapıyoruz? Tripodumu biraz yaklaştırıyorum. Ondan sonra hep beraber tepsiyi döşüyoruz. Tepsimi yağladım. Yağını akıttım. Tepsimin her tarafına gelecek şekilde. Bugün yoğurtlu yapmayacağım. Bugün sade yapacağım. Domates sulu. Şimdi ağır ağır şöyle göstereyim. Tavuklarımı döşemeye başlayayım. Çocuklar böyle seviyor. İki tane soğan soydum. Üç tane patates. Bir tane de tavuğum vardı orta boy. Onu da güzel yudum yıkadım. Önceden yoğurtlu yapıyor, yapıyordum. Bugün yoğurtlu yapmayacağım. Bir değişiklik olsun. Yoğurt sürdüğüm zaman birazcık geç pişiyor. Pişmesini azıcık engelliyor. O yüzden vakit bayağı daraldı. Hemen pratik yoldan. Şimdi tavuğumu döşedim. Sıra geldi patateslerimi döşemeye. Bol patatesli her tarafını. Patateslerimi de yan yan dildim. Aralarını şöyle. Tavuğundan çok çocuklar patatesini daha çok seviyor içinde.
Şöyle soğanlarımı da yan yana kıydım. Şöyle kıydıktan sonra burada da iki üç diş sarımsağım var. Her tarafını gelecek şekilde. Şöyle de domates salçam var. Burada da domates suyum var. İkisini sulandıracağım. Bir bardak suyu alacağım. Baharat koymayacağım. Bir bardak daha su. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Tuz koymayacağım. Domates suyum tuzlu. Salçam da tuzlu. O yüzden tuz koymayacağım. İki bardak suyla şöyle tepsim hazır. Tepsime fırına vereceğim. Gayet de güzel oldu. Çok güzel oldu. Neyse fırına veren tepsime ondan sonra piştikten sonra tabii ki göstereceğim. Evet, tavuğumu sürdüm fırına. Şimdi dün yaptığımız lahana sarmamız vardı. Dün pişirmedik. E, dün yemeğim vardı. Bugünü pişiriyorum. Şimdi bir yemek kaşığı domates salçam var. E, üç dört kaşık da domates suyum var. Bir bardak suyla sulandırdım. Yaprak sarmamın üzerine. Gerçekten böyle çok güzel oluyor. Azıcık gibi koyu geldi. Şöyle her tarafına. Hı.
Aynı şekilde sarmamı da ocağıma koyacağım. Sarmam da piştikten sonra tavuğum da pişer inşallah. Hepsini bir gösterin. Arkadaşlar <laughs> bir şeyi düşünemedim ben. Tepsiye öbürkü tepsiyi döşe dedim. O da annem geldi dedi. Annem öteyen kek yapıyordum. Tepsi orada kalmış. Büyük tepsiyi döşemiş. Ay kuzinenin fırınını aldım gittim. Sürdüm tepsi sığmıyor. Dışta kalıyor. <laughs> Mecburen fırını sürdüm. Vallahi pek güzel bir şey ha. Böyle pişirmediyseniz pişirin bak bir. Tadını doyum olmuyor. Fırının kapağını açtım ben de dışından görünmüyor. Böyle çekiyor. Neyse tavuğum az kaldı pişti oldu. Sarmam da pişti. Yenice kapattım. Biraz soğumasını bekliyorum. Tavuğum pişesi tam bu da soğur. İyi olur, altını kapattım da. Kapağını da şimdi birazcık havalanıversin. Sarmam pişti. Sarmamı tabağıma alayım. Lahana sarması da kışın çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunu bir de yoğurtlayacağım yanına. İsteyen sarımsaklı yoğurtlu yiyebilir ama ben dediğim gibi fazla karışık bir şey yiyemiyorum. Şöyle ağır ağır boşaldım. Havalansın, soğusun çünkü çok sıcak. Tavuğum da hemen hemen pişmek üzere. Fırınımın pişeni çektim galiba. Onun sıcaklığından da pişti mi yeterli gelir herhalde. Sıcak, çok sıcak yenmeyecek. İki tabağı koyacağım ben. Senin büyük annem var. O yüzden büyük sineği koyuyoruz annem geldi mi. Gayet güzel oldu mis gibi. Sarmalarımı koydum tabaklarıma. Soframı koyayım. Tavuğum pişti. Çıktı bilicim. Fırından şöyle göstereyim.
Çok güzel de pişti maşallah. Yemeklere layık. Yemek hazır. Sofra da hazır. Nursevim götürdü hepsini. Biraz soğan salatası yaptık bugün. Biraz da kırmızı lahanayla havucu karıştırdık. Onun salatasını yaptık. Tam sofrayı göstereyim diyordum. Nursevim almış gitmiş içeri. Neyse gal arkadaşlar. Bugünkü yemeklerimiz böyle olsun. Değerli takipçilerim, şimdilik bu böyle olsun. Biz yemeğimizi yiyeceğiz. Halime komşumla Nursevim üçümüz Sabahat arkadaşıma gideceğiz. Sabahat arkadaşım da bugün misafiriz, akşam misafiri. İnşallah devamına oradan kaldığımız yerden devam ederiz. Evet, merhaba arkadaşlar. Sabahat arkadaşım evine geldik misafirliğe.
Oturmaya geldiler. Akşam oturmasını sağ olsunlar.
He, Sabahat arkadaşıma dün Nursevim'in canı sıkıldı anne giden diye. Ona da Sabahat arkadaşımın e, işi varmışmış, gelemedik. Bugün de Allah razı olsun siz gelin dedi. Halime arkadaşımla geldik. Halime arkadaşım telefon görüşmesi yapıyor dışarıda da. Dışarı çıktı o. <laughs> Biz daha gayet Sabahat'la epeyden beri Sabahat görüşemiyoruz değil mi kız?
Ne?
Tabii biz de oturduk değil mi be?
Bir hafta olduk mu? Kız? Hayır.
Bir hafta.
Hayır şeyde.
<laughs> Bir ay, bir ay olduk hemen hemen.
Fa Yakup babama geldiniz ya.
He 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 bir gün o işte.
O, ha, orada oturduk ya.
He işte geçen hafta e, Sabahat'in kayınpederi ameliyat oldu.
Ha.
Onun yanına geçmiş olsun dedik.
Bayağıdır da görüşemiyormuşsunuz anne.
Ha, pe ha, on, hemen hemen.
Ha, hayır onu unuttum ben ama onu da on gün oldu bayağı değil mi? O aşağı yukarı olmuştur. Yenge ameliyat olduğu sıralar geldiydik.
Ha, ye, ha, Perşembe günü on beş gün olacak.
Ha işte.
on dört gün olacak.
Ha. Ee, iyi galiba maşallah iyi Sabahat iyi.
Ha, maşallah iyi.
Yürüyüşünü falan yapıyor galiba ağır ağır.
Yapıyor yapıyor. Kendi kürkünü taşıyor ya.
He, ah.
Önemli olan o.
Öyle galiba ya. Şimdiden sonra galiba gençleşecek bunlar.
Ha.
Şimdiden sonra yaşlanıyorlar.
yetmiş dokuz yaşında. seksene git.
Ama Sabahat maşallah bizim akrabalar da ölüp gibi yaşını göstermiyor.
Evet, genç gösteriyor.
Halil babam gibi değil mi?
Diri. Ya koyun güttüğünden bir de köyelli çok çalıştığından mı vallahi bilmiyorum maşallah.
Hareketli olduğundan Sabahat. Benim babam da öyle bak.
Kızılcanlı Gülser akşam mallarını ben iniyor.
Öyle diyor, Gülser yardım ediyorum ben diyor.
He, he şey camın önünde yazık bekliyormuş. Gülser'in indiğini görüyormuş. İniyormuş. Vallahi baba bir yanın acıtırsın diyor. Belinde ne oldu ameliyat ya.
He.
Aa, kimse karışamaz ben diyormuş.
O gün öyle diyor.
He,
Nasılsın ya? Ben bile dedim maşallah turp gibiyim diyor. Bir de Gülser gelin yardım ediyorum ben akşamları falan diyor.
he buzağlarını ben emziri veriyor. Ondan sonra da bir de çıkıyorum kızım ben diyormuş. O da çık hadi diyormuş. Çünkü Yunus yemek götürüyor ya akşamlara. Anne ya aşağıda yengem ben çıkarım oğlum hadi koy ve sen diyor diyor. Yapacak bir şey yok.
Maşallah bakıyorsunuz sabah çocuk gibi bir hafta gül gibi bakıyorsunuz. Bir hafta Gülser.
Bakmak zorundayız.
He, he atanız sen etmişsin.
O da bizim atamız.
Ha ben de öyle akşamleyin anneme yemeğini sevminen gönderdim. Acı tatlı oldum yukarı çıkıyor. Bazen ben erken yedim diyor. Bazen eltimi yolluyor onu yiyor. Bazen de ben erken yedim kızım yiyin diyor. Gelmediği zaman da buna da yarın yesin ya diye Nursevim aşağı koyup geliyor.
Allah razı, Allah razı olsun dedikleri yeter Sabahat bize. Biz onlara, onlara boynumuzun borcu bakmak zorundayız.
Aa diyor. Hayır. Aa evlatlan ben böyle çok sever sayar şimdi.
Öyle derdi Halil babam rahmetlik.
Aa.
Allah mekanını cennet etsin.
Amin.
Kızım derdi, ben senden razıyım derdi. Allah da derdi inşallah senden razı olsun derdi. Göğsü merhametli gelinler versin seni derdi. Vallahi bunu kaç kere derdi bak.
Amin.
Allah derdi hayırlılarından konuştursun, hayırlarından görüştürsün derdi. Allah'ım derdi şimdiden sonra derdi sizin yüzünüzü güldürsün. Şeyin hayırsını versin Rabbim. Sağlık, sıhhat versin, huzur versin ki biz de onlara bakalım.
Amin.
Ne diyeyim Allah gücümüzün yettiği kadar, ömrümüzün bittiği kadar ne diyeyim. Her şey yaşlı gibi olsa.
Ee, önemli olan sağlık. Sağlığın yerinde olmuş koymuyor.
Öyle.
Vallahi ben seve seve yapıyorum.
Sabah daha maşallah gücümüz yetiyor. Sidiminden işliyoruz.
Hı.
Gücümüz yetiyor Allah.
Sabahleyin gittim hemen kahvaltısını şey diyorum. Kömür kovasını dolduruyorum hazıra. Yedek kovası var. Mesela öğlen pek yemiyor. Meyve gibi. Yine acı tatlı bir şey derseniz götürüveriyoruz. Evinde de her şey var. Kendin gördün gör.
Her şeysi baba.
Ha, Halime de alıp gelip geliyor.
Çere, çerezinden, kekinden her şeysi dolu evinde maşallah.
Görün. Hı. Daha Halime market alışveriş dedi veriyor.
Heh.
Abim gelirken alıver gel ben parasını vereyim onun parasından diyor.
Her kadar tertemiz.
Çünkü Halime bugün geldi her yakalarını sildi süpürdü.
Bir kıyıdan silip süpürüyorsunuz tertemiz. Hayırlısı olsun. Allah'ım şifa versin genç yaşlılara.
Amin.
Hafize'nin annesi de hasta, bayağı Emine yengem de hasta.
O ezgin gale.
Allah'ım he Allah'ım Allah'ım buna da şifalar versin inşallah.
Amin. Atiye babamda mı?
Atiye Hafize'de de
Hafize'ye geldi mi Emine be?
geldi Hafize'de. Da Allah buna da seslenecekti galiba gelemez diye seslenmedik.
Ha ben de duydum da onun için seslenmedim.
He galiba Allah fahına şey olmaz ona da seslenecektik. Emine yengem var yanında diye. Atiye babam geliyor işte yanına, gündüz Sunu yengem geliyor. Onlar da öyle maşallah dört kardeş sulaseller gibi bakıyorlar analarını tertemiz. Allah'ım hayırlı evlat etsin herkese.
Amin. Amin.
Ne diyeyim galiba böyle oturam kakam ne diyeyim. Şimdiden sonra <laughs> Goncalı diye geçen benim yorumda. Cemile abla diye siz diye gün yapmıyorsunuz diye. Sabahat arkadaşın, Halim arkadaşın göremez gal gün yapıyoruz diyordunuz diyor.
Ya gün günden aksi gel aksi mi geliyor? Ya bir de böyle bizim babam olduğundan mı ne bileyim. Yine de bir boşluk bulduk mu hemen oturuyoruz.
Ya öyle diyorsun işte yine de bir fırsat bulduk mu vakit bu.
Çocuklarımız küçükken daha çok oturuluyordu.
Önceden çoluğun çocuğun manasına çocukların canı sıkılırdı.
Bu
Çocukları gezdirem gelem derdin.
bir de elle konuştun mu da olmuyor.
He elle konuştun mu da gel.
Çocuğun gelecek oluyor ya çocuğun gitti.
He.
Ya dün geleceydiniz ne oldu mesela? Ha çocukların geldi.
Ha dün ha, çocuklar geldi, torunlar geldi benim.
Gelin dedim uyudu dedim.
He. A anne dedi Halil gel çocuklarla gitme dedi. Oğlum Allah Halil dedi Selim'e ben bakıveren senin anneye götürüyor dedi de. Aha Nur Sevim gördü sofra ortaya da gel senin anne uyumuş kalmış.
Ben çocuk görmedik insanlıyım.
He ya Allah sen ana gel dedin de.
Ya çocuk görmedik ki.
Ben çocuklar geldi rahat keyfi bozulmasın çocuklar diye. Canım istemedi sabah hani akşamleyin. Bir de sertiydi dün hava bayağı atıştırıyordu yağmur bir ay kişi.
Daha öylelikle gari.
Üç dört gündür hava bir yandan güneş gördüğünden benim buram pek sıcak duruyordu. Sizin nasıldı bilmiyorum da.
Sabah senin buraya kardeş güneş görüyor. Benim ev buzlacı düşüyor. Güneş görmüyor. Bizim de mutfak sıcak oluyor. Arka taraf.
Benim odayla mutfak.
Bunu Nursevim odayına mutfak sıcacık oluyor. Ben bunun perdeyi açıyorum sabahleyin okula gitti mi?
Ha. Üç gündür e, hava iyi gibi geldi bana.
Hava böyle oturduk biz baya. Halime komşu, Zehra yenge, Döndü yenge geldi, annem geldi.
Gördüm ben size.
Bayağı bir saat veren oturduk.
Öğleye doğru muydu?
Öyle doğru he, on, on birden sonra oturduk.
Ha gördüm.
Acık on iki.
Çamaşır seriyordu.
He. Gelen öyle diyordu, dolam geçti, üşümüyorsunuz mu? Atiyabam geçti, üşümüyorsunuz. Vallahi biz üşümüyoruz dedik. Bahar günü gibiydi, pek güzeldi hava. Bayağı bir saat falan oturduk, ondan sonra azıcık serinleşti hava da kalktık gari.
Ben çaylarımı getiren içerim.
Çaylarımızı. Çaylarımız girdi.
Evet, getirdik çerezlerimizi de.
Maşallah döktürmüş Sebahat yenge.
Şöyle
Allah razı olsun. Hepsine de komşu.
Hepsinden de koymuş.
darı kaynatmış mısır.
Darı kaynatmış. Darı da yeni dalından kopmuş gibi ne güzel görünüyor.
Evet.
He, yin vardı arkası. Çay tabağını şu şeyden koyuver Salim iki üç.
Neden?
Püsküt.
Krakerden.
Ha.
Ay küçük püskürtten bunu.
İki de püsküt koy ya.
Koy koy.
Lokum var üzerinde.
Gelsin gayil mi var?
Gelmez.
Yunus gel oğlum.
Gelmez.
Okul arkadaşın mı? <laughs> Önden bizi gelirken Yunus sevinirmişmiş. Nur Sevgili gidiyoruz diye. Şimdi büyüdüler galiba birbirlerine <laughs> utanıyorlar, utanıyorlar çocuklar.
Birbirlerine bakmıyorlar da he.
Önden amanın öyle derdik Sabahat'ına. Sabah derdim gözümüz ilmesin derdim. Ne güzel geçiniyorlar diye mi derdim. O da öyle derdi. Siz gelirken Yunus sevine sevine geliyor derdi. Ne güzel geçiniyorlar ikisi derdim. İkisi hiç bizi karışmazlar. Köşede oynar.
Ay, şöyle otururlardı.
İkisi burada.
Siz namaza gittiğinizde de sorardık yani okuldan gelirken. Yunus sen gelecek mi namaza? <laughs> Ben gelemem.
Nereye giderdik? Yok.
Oturacaklar orada sohbet edecekler.
<laughs>
Sohbet edecekler.
Böyle kavga ettiklerini görmedim.
Oyuncak götürüyorduk bir de.
Bizim Cennet'in Ayaz da öyle şimdi de sonra büyüdükçe galiba
Saygısızlık.
Çok güzel geçinirlerdi.
birbirlerine şey etmezler.
Ta küçükten Yağmur'la Halil geçinirdi.
Yağmur, Yağmur bazen anne diyor neden benim kız arkadaşım yok bu da hep oğlan arkadaş.
Çocuklar. Aha senin Senin de öyle
Benim de. <laughs>
Ama Sev, Sevim oynamıyordu.
ya şimdi.
Yunu, ya, Yağmur oynuyordu. Aynı mahallede Can, Selim, sizin cennetin oğlan
Ki oğlanlar.
İsmail.
İsmail, Halil. Onlar diyor anne şey kapak oynuyordu. Ben de oynardım diyor.
Yağmur vardı işte.
Patates közlerlerdi. Ben de onlarla közlerdim diyor.
<laughs> Nohut gözlerlerdi, Yağmur da giderdi yanlarına.
Bizim de anne Ege, Aytaç abim, Yunus.
Sen niye yok oldun bana diyor. Kız çocuğu yoktu ama
<laughs>
Evet.
gözümüzün önünde oynarlardı.
Çocuklar küçükken kızım birbirlerini severler sayarlardı.
Halime çayımı ver bakalım kızım.
Büyüdükçe çocuklar birbirlerinden utanıyorlar. Biz de Refi'ye gidecek olurduk sabahleyin. Gündüzden işimizi ayarlardık.
Vay Cemile de misafir, misafir şekeri verelim.
<laughs> Oradan Sevim okuldan gelirken anne derdi, Yunus gelecek mi soruver bakalım derdi. Sabah Yunus'u gelecek mi derdi. O da gelsin der şurada oynasın ikisi derdi.
Çocukluklar keşke çocukluklarda kalsa. Yavrularımız vallahi. Pek güzel geç.
Sevim gel kızım çayını işte öyle çek gel.
İçeriz bakalım.
Ya çocuklarımız ne güzel geçinirdi ay Halime.
Gel.
Pek güzeldi.
Evet.
Mahallemiz gıcıl gıcıldı. Üç tane Şerif'le Emine Bagil'in vardı. İki tane Cennet'in vardı. Ondan sonra Hasip Alamgil'in vardı iki tane.
He Osman'ı unuttum bak Osman da var.
He Osman da vardı. Hafize'nin vardı iki tane. Ondan sonra benim vardı üç tane. Döndü yengenin vardı Seher, Sehergil. Allah'ım ev önünde sesten uyuyamazdı benim adam.
Halime
Koyunu gideceğiydi sesten derdim ya derdim yat gari. Ben bu Hasan öyle değil bunun geçen sene yazın. Cemile gibi şu çocuklar parkta oynadığı bile ne güzel değil mi? Kulağa hoş geliyordu çocuk sesi diye mahalleyi dolduruyor diyor.
Geçen seneden ben bir ıssızlık oldu bu virüsten dolayı mı nedense.
Ortalık değil mi sabah?
Ha, sessiz, sessizlik var.
Tadı tuzu olmadı.
Millet çocuklar şimdi bir şey başında, bilgisayar başında, tablet başında.
Hmm.
Önceden öyle bir şey yoktu.
Yoktu.
Sokakta çocuklarımız oynardı, biz otururduk.
Mahalle mahalle çocuklar
Şimdi
Hiç oynamıyorlar
oynardı.
akşamleyin sen Halime'nin dediği doğru.
ki.
Çocuk şeyin bilgisayarın başına geçiyor ki ne nedir?
Bak biz köye gidiyoruz. Cennete gideceksin, cennete gideceksin diyor Ayaz. Gidiyorlar odalarına, cennet Ayaz Ayaz sürüklüyor. Arada bir kafamı şey diyorum, bakıyor ne diyorsunuz? Tablet oynuyoruz, telefon oynuyoruz.
Hiç de bir oturup da konuşmadılar.
Halime'nin küçük
Selimgil de öyle.
He?
kızla Yunus çok güzel anlaşıyor senin dediğin gibi.
Selimgil de öyle şimdi.
Bak bizim Meltem ben Yunus abi, Yunus abi de şey yapar. Bunlar da ikisi çok güzel anlaşıyor.
Teknolojiden çocuklar kızım. Şimdi ellerinde birer tablet, birer telefon.
Bizim Selimgil de öyle. Abam boyama yaptırın diyor. Tabletten yaparız biz diyorlar.
Biri Nilo'yu açıyor, biri araba oyun açıyor. Çocuklar telefon avutsun diye veri veriyor millet ellerine ama çocuklar da her şeyden uzak kalıyor.
Kalıyor.
Senden benden vallahi şimdiki çocuklar her şeyi biliyorlar. Ana, gördüydün ya. Şey düğümlü ya şuralarını tığına çekivereceğin gari.
Ha ben de çektim. Bir de kesiveriyorum makasla.
He. Ya bu dolanın iplerden ya.
Olsun ipin rengi güzelmiş. İp de,
He, se, senin aile de seviyor ya pembe gibi.
ip de iyisiymiş.
He, pek güzel oluyor.
Sen de pek çok görüyorsun ona göre.
İşte arkasını bitirdim. Bu önü. Bundan sonra da birer şapka öreceğim. Birini Hatice'ye. Şey diyor, sofra getirdim. Ne diyor senin Ali'ye? Anneannem dedi her şeyler hazırlamış ama diyor çocuk biçilmemiş diyor. <laughs> Sucuk pişirmemiş diyor. Her şeyler hazırlamış da diyor çocuk yok diyor. Ne sucuğu alacak anneannem kaymak koydum dedim. Ondan sonra yumurta kaynadı. Ben yumurta yiyeceğim onu anneanne içeceğim onu diyor.
Ö önceden koyduysan çocuk.
<laughs> Koy veriyorsun ya. Dilim dilim ediveriyorsun da.
Ha, ona, aha ona demiştir çocuk.
Çüper çüper diyor.
Çocuklar sen benden, senden benden akıllı.
<laughs> Zelim'e bızayı göstermedim. Anneanne diyor bunun adını diyor Benekli koyayım diyor. Bir, bir çizgi film var. Neydi Selim be? Selim Benekli Benekli. Çocuklar sarıp çağırıyorlar ya.
Pepe.
He? Pepe de mi?
Pepe de var ha.
He. Kedinin adını Mıncır koyduk. Çizgi filmden. Ondan sonra Selim buzağımızın adı ne olsun anneannem dedim. Ee, incir olsun mu dedim. Hayır anneanne dedi, incir diye bir şey mi olur diyor. Benekli olur bu diyor.
Diyemedim. Önceden çocuklarım küçükken ben de onlarla bakıyordum da. Şimdi çoluk çocuk olmadığında.
Senin Ali korkuyor. Selim pek seviyor hayvana. Ona da e, Çocuğun bisikletini arpanın içine koymuş dedesi.
Selim büyük anne.
Pedalini kırmış, tekerini kırmış.
Yeni bisikleti.
He.
Bula bula oraya mı buldu?
Sabahleyin çocuk ağlayıp dur çıkaramadık. Ne oldu anneannem dedim. Böyle de olmaz anneanne diyor. Kim etti bunu diyor. Tekerini kırmışsınız, pedalini kırmışsınız.
Bana da şey diyor, çok korkunç bir şey oldu, bisikletimi kırmışlar diyor.
<laughs> Kırılmış çocuğun vallahi yavrum.
Haklı.
Erdal dedim sen bunu oradan oraya atın. Atmadım ben onu diyor.
E.
Arpanın kıyısını koyduydum diyor. Halil arpa koyarken diye devrilmiş diyor. Üç çuval koyduk da yeter halam geldi. Kırdırmaya koydu geldi halam. Şey Erdal halam gile.
Getirip onun elinde tabak kesmiş değil mi?
Duymadım ben. Ha ben Seyim'den aradık iki kere açmadı halam.
Ha, tabak kesmiş.
Daha öylelikle iki gün, üç, iki gün üç gün diyor. Ya sabah üç çuval yem getirdik. Buzağınınki de bitti oldu. Düve ineğinki de bitti oldu bak. Daha on gün oldu inek geleli.
Cemile biz neyden ben buradan atayım? Bizde yirmi yirmi geliyor.
Sabah senin de malın çok ya.
Hayır danalar. Zekeriya Bey bu ayda mı alacağız bu ayda? Sabah bu ay alacağız öbür ay almayacağız. Öbür ayda alınıyor yem.
Vallahi giderinden gelirinden çok gider çok. Ne edeceksin?
Yapacak bir şey yok.
Tabii ben de şaştık da.
Da var mı?
E, acıksa var bari ettirem de diyorum. Bir çuval kepek diye Erdal yüz milyon olmuş diye. Bir çuval da kepek almış gelmiş hepesine. Talaş edem Halim öyle diyor. Yemini arpasını hepsini karıştırıyoruz diyor. Yulaf ezmesi de veriyoruz mu Halime? Vermiyoruz mu? Konuş ya korunma sen konuş. Sesin çıksın. <laughs>
Senin kaç buzağı var be? Ha, bir tane dedim.
Bir tane.
Havuç mu neye doğru adı?
Poyraz.
Poyraz.
Avucumuz gitti galiba.
Bu da erkek mi dişi mi Halim o?
Erkek.
Ben bilemedim ben de. Ben anlaştan gördüm.
Üreyemedik bir türlü. <laughs> Erkek erkek erkek.
<laughs> Maşallah ama kocam o da kocaman olmuş.
Dört aylık.
Ee, dört aylık.
Aha.
Yine de maşallah iyi iyi.
Daha ben beğenmiyorum.
Niye? Küçük diye.
Ee, küçük diyorsun da.
He.
Küçükken para daha iyi diyor Halime.
Damla da geçen delirmişindir. İyi aya diyor, daha ne istiyorsun diyor.
Halime küçükken daha çok para diyor o.
Ben de öyle diyorsun Hasan'a, hani küçükken yaşına girmeden şey para ediyor satam diyorsun.
Bir de tok, tokalık derler.
Onunla yaşını geçsin yaşını yaşını geçti mi de dünya yiyor.
Aynı Zekeriya. Zekeriya Bey'in de öyle.
Ama erkekten de baktığın zaman acı kiloyu vuracak Halime.
Vuracak da sen yani yiyor.
Gücümüz
He.
<laughs> Aldığın parayı da yiyor.
yiyor.
Halime yirmi üç yirmi dördü sattı. Nereden baksan yarısından fazlasını yemiştir parasına.
Fazla yiyor. Şeyi saymıyorsun ama samanı yoğun.
O arpasını bu he.
Samanı yoncasından pis
Ya ş- cebimden benim çok şükür yemedi de anasından da süt parası görmedim.
E, ta, ama kar olmuş oluyor danalar.
Ama gene malın şey olmuş ola. Şöyle ha.
Ya şu diyorsun yani bir senenin içinde otuz an ne yapacaksın?
Bir de kapısından ye.
Geliyor mu yirmi üç
Aa maşallah bir
Ha gel.
yirmi dört lira?
senenin içinde yirmi üç yirmi dört milyar kar.
Evet, ka ha, kapından yetişti bir de. Allah'tan kere oluyor.
Analarını yirmi dörde aldım. Analarının parasını çıkardı. Bir tane de buzağı var daha dört aylık.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Allah bereket versin.
Abiri de doğuracak.
O olmasın edeceğin. beş on kuruş yine de Allah sebeplendir.
Al, Allah içini versin.
Allah içini versin bereketine.
Boş durmayla olmuyor.
Ya hayvancılık zor mu diyorlar. Hayvanın iyi yönünde oluyor diyoruz, kötü yönünde oluyor diyoruz.
Tabii.
İyi yönü e, evin sağımsız kalmıyor.
Sütsüz kalmıyor.
Peynirin, sütün, sütsün mesela bir kilo peynir elli milyon lira, bir kilo süt sekiz milyon lira.
Dışarıdan aldın mı çok zor.
Heh, dışarıdan aldığın bereketli olmuyor.
Yani olmuyor.
O gün çerez gibi yeniyor, arkasına bakıyorum. Ama evinde oldu mu e, gittiğini bilmiyorum.
Evet.
Aha geçen günde ne ettim? Peynirim yok diye bir gün vermedim. Sabah akşam peynir ettim.
Ya şimdi süt satıyorsun, alan da diyor pahalı diyor ama senin de yem pahalı, kurtarmıyor.
Bir gün sonra yok yem pahalı. Hayır. Ama evdeki küspemizi, samanımızı, yoncamızı, silajımızı saymamışken yemi ödeyemem.
Heh.
Yazdan te- tedarik etmiş gene yemin hakkından gelemiyoruz.
He.
Sadece mesela on ton küspe aldım ben iki ineğe.
Bu sene biz mesela yukarıya o kadar kömür odun alamadık ama aşağıdaki malları küs.
Bu sene samanlar da çok pahalıydı mesela, olmadı.
Ha, küspeyi, samanı daha da evden dana sattık. Bir de inek gitti.
Yazdan yazdan bağlıydı saman.
Evet pahalıydı.
Şimdi daha çok bağlı.
Bulabilirsen.
otuz milyon diyorlar paketine. Bir paket saman bir günde yeniyor.
Yeniyor.
Bizim bir öğünde karıyoruz.
E ben, ben mesela üç malı bir günde yer mesela. Ama
Benim
Kepek yüz,
Sabahattin malı üç tane yer günde.
e, e, öğlen vermiyoruz.
kepek yüz milyon diyordun. yüz on milyon kepek.
İki paket gidiyor. İki lira silaj vermiyoruz.
Öğlen ye gibi mi mu?
Azot veriyoruz.
Halime de vermiyormuş şöyle.
Hayır biz veriyoruz.
Çok veriyoruz da öğlen vermiyoruz dedin ya.
Hayır ben sana dedim ona. Sana akıllandım.
He. <laughs> Öğlen vermiyor mu dedin?
Su koyunuz var dedi.
Ben sana suyun hani dibinde şey oluyor ya, ne diyorlar ona?
He he. Damlama. He.
Ha, be- seninki gibi olsa ben hiç vermem dedim ama benim öyle bir şansım yok. Benim kovayla.
He, mecbur sulamaya iniyor.
Ha, ya dışarı çıkarıyorsun ya kovayla önüne. Hani öyle bir önünde olsa su ben inmem.
Sadece ineklerin olsun önünü götürtsen Halime çok bir şey tutmuyor. Boruyu alıp geliyorsun sadece önünden da damlama döşediyorsun, iyi oluyor.
Goturdam diyoruz da işte her şeyin bir vakti var.
Tabii. Şen, e, ama dışarı çıkardığın daha iyi.
Sırayla.
Gezinip geliyorsun ya. En azından öyle.
Ya benim inekler bir de tırnakları çok uzuyor.
Öbür.
Hani en azından diyoruz gezinip geliyorlar.
Kestirdin mi?
Daha bir sene olmadı kestireler bir daha kesilecek. Havalar açık düzelse getireceğiz.
Bir de hamileyken etmiyorlar.
Hamile.
Şey e, yakın oldu mu etmiyorlar diye biliyorum ben.
Patı, tabii ha. Yine de
Altı aylık benimki.
Hayır hiç kıyışma.
hay onu yapmaz.
Hiç.
Öyle mi?
Ha.
Evet.
Hiç.
Yapmıyor. Zaten yaptırmak istesen de ülke buzağı yakar diye yap.
Hiç kıyışma Allah'a muhafaza. Buzağı yaptırsın.
O da yüz milyonmuş.
Kestirme.
He, o da pahalı.
Bir doğumunda bir kalımında derler ya. Mal kısmını belli olmaz. Çünkü onu yaratıyorlar ya şimdi.
He.
Ürküyor bazen kendini kasıyor ya. Allah muhafaza o da tehlikeli. Evet değerli takipçilerim. Hay, Sabahat komşumda oturduk, kalktık. Neyse gari şimdi eve gideceğiz. Halime komşum bugün ben arkadaş. Yedik içtik. Allah razı olsun. Elini kolunu sağlık.
Sizden de ayaklarınızı sağlık. Her zaman buyurun gelin.
He. Dediğim gibi bayağı epeyden beri bir toplanamıyoruz arkadaşlarımızla. Ee, Sabahattin kaynatası ameliyat oldu. Fazla şey demiyor. Hafize komşumun da annesi hasta. Halime komşum da dediğim gibi biri ineğinin buzağılıyor, biri öyle bir böyle derken insan bir zaman bulamadık bu sefer.
Şimdiden sonra otururuz galiba gün edeceğiz ama daha bir türlü başlayamadık. Bir kahvaltı gün edelim dedik, başlayamadık.
İnşallah onu da başlarız bakalım.
Başlarız galiba. Allah önümüz günlerde. Allah kaygı keder vermesin. Bugünkü videomuz böyle olsun değerli takipçilerim. Tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı akşamlar. Herkese hayırlı geceler. Evimize gideceğiz galiba.